Ulaşıyor baba, hala olmamış. Hala da. Ee, P T T'ye gittim. P T T'ye gidince ben paramı al- almak istiyordum. yirmi üç bin beş yüz lira param, hesabımda para oldu. Tekrar gittim P T T müdürlüğüne. Bu para benim olmadığıma dair söyledim kendilerine. Paramı iade ettim kendisine. E, paramı iade ettiğime dair makbuzum elimde. Paramı komple iade ettim. Bana olan paramı kendim, kendi şahsıma olan paramı iade aldım.
Ondan sonra A T M'ye gittim. A T M'den para çekmeye gidince çocukların öğrenci parası vardı. Onu çekmeye gittim. Bakarken içinde cüzi bir miktarda para var. İnanamadım. dört yüz kırk bin beş yüz lira içinde miktarda para var. İnanamadım. Parayı çekmeye çalıştım. Parayı çektim. iki bin lira falan çektim. Benim bu para benim hakkım değil. Bunu tekrardan postaneye geri iade ettim.